Bak kardeşim, patron sana dedi bunu, al bu arabayı götür yıkamaya dedi. Sen niye götürmüyorsun zamanında?
Ya abi bana kimse mail de atmadı, mesaj da atmadı. Allah aşkına ne götürmesi, sen ne anlatıyorsun ya?
Bak kardeşim, araba şurada bak. Ha bak, görüyor musun?
Ya gördüm abi, araba orada duruyor.
Ya böyle bir araba yıkamaya götürmüyorsan zaten senin kafana yazık.
Ya abi tamam, ben götüreyim götürmesini, size götürmem demedim zaten.
O zaman hala ne duruyorsun burada? Anahtar üzerinde, al da götür, seni bekliyor.
Ay arkadaş ya, ulan buranın patronu da benim, yine bana benim arabamı götürtüyorlar ya.
Gerizekalı, zaten sen demiştin bana gelip Kerem'e söyle arabayı götürsün yıkamaya diye.
Lan ben kendime emir mi vermeye başladım?
He, kafayı yedin gerizekalı seni. <laughs> Bu çocuk böyle değişik ya.
Yeni nesil böyle be abi. Bunlar genç yaşta parayı bulunca değişiyorlar. Ha, karışma lan sen de, genç yaşta parayı bulunca değişiyormuş.
Boş ver Kerem'cim, sen onlara takılma. Boş yapıyorlar onlar.
Eyvallah abim, sağ olasın sen. Arkadaşlar bugün bizim şirketin gizli araçlarından bir tanesi olan Supra'yı yıkamaya götüreceğiz. Bayağıdır garajda yatıyordu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu araç tamı tamına 1400 beygirlik bir canavar. Bu 1400 beygirlik canavarı fazla şehir içinde kullanamıyoruz trafik sebebiyle. Canavarı çıkarttık, şimdi bir yıkatalım da kendine gelsin, cillop gibi olsun. Şöyle bir çalıştıralım canavarımızı. Ya sen nesin böyle ya? Supra mısın ya? Egzoza bakar mısınız arkadaşlar? Kafam kadar egzozu var. Sizin bildiğiniz arabalara benzemez kardeşim bu Supra yani. Boşuna o kadar editlerini yapmıyorlar bu arabanın. Arabada bildiğin uçak modu var kardeşim. Şöyle bir de ses sistemini de açalım. Kapıdaki kolonları görüyorsunuz arkadaşlar. Kafam kadar. Allah sağır oldum. Arabesk mi dinlenir kardeşim Supra'da? En son kim bindi lan bu Supra'ya? Kesin var ya, şirkette çalışanlardan bir tanesi arabada az bir şey oturup hava atmak için binmiştir buna. Neyse kardeşim, biz yapıştıralım, yolumuza devam edelim. Araba açıldıkça açılıyor, yırtılıyor arkadaşlar bildiğin. 250'ye kadar çıktık da. Kardeşim bunu kontrol etmek de biraz zor oluyor. Şu an var ya, fren yaptıkça direksiyona böyle yapışıyoruz arkadaşlar. Böyle yapışıyorum direksiyona ya. Ya moruk, milyonluk Supra'ya biniyorum. Otobüslerin arkasından gidiyorum. Böyle olmaz ki moruk, çekil ya. Yakın civarda bir tane yeni yıkamacı açılmış. Arabayı yıkamaya götürüyoruz şu anda. En son gördüğünüz gibi Bullet Garaj'da yıkama yapmıştık. O zamandan beri de yıkatmamışız arabayı. Binen gerizekalı da arabanın içini çamurlamış. Şuraya bak ya. Şimdi düz yolu bulduğumuz her yerde uçak moduna geçiyoruz arkadaşlar. Allah, G kuvvetini yedim lan, elim ayağım titriyor kardeşim, bu ne böyle lan? Lan bu arabayı yolda tutabilene aşk olsun kardeşim. Allah, arkama yapıştım şu anda, uzaktan kontrol ediyorum. Ananı avradını, oy manyak bir şey kardeşim. G kuvvetini yedim mi arabada var ya, yapışıyorsun koltuğa. Ananı avradını.
Ya bu trafik başlayacağım ama kardeşim ne bu böyle ya? Gerçi trafiği bitse yolun virajları bitmiyor. Kendimi şu an yarış pilotu gibi hissediyorum kardeşim. Sollamaya çıkacağım. Full karşıdan gelen de var. Sollayamıyorum da. Bas biraz Mercedes, bas lan. Bu arada şaka makas koskoca 2022 yılının sonuna geldik arkadaşlar artık. Yani 2022 yılına genel itibariyle bakacak olursak diğer yıllardan hiçbir farkı yoktu. Sadece yaş aldıkça biraz daha bazı şeylerin farkına vardığımı hissettiğim bir yıl oldu. 2023'ten bir beklentim var mı diye soranlar olursa süper güç olacağız falan diyorum. <laughs> Allah arkadaşlar, bence yeni yıl kutlamaları falan işte gelmesini kutlamak bana çok saçma geliyor. Değişen hiçbir şey yok. Hayat her gün daha çok zorlaşıyor. Her gün daha kötüye gidiyor ve değişen tek şey rakamlar. Sondaki bir rakam değişecek. 2022 yerine 2023 yazılacak. Yani bence olması gereken şey bizim bu hayatta hayatın bize bir şeyler getirmesini beklemek yerine bizim hayattan beklediğimiz şeyleri almak için çaba göstermemiz. Tabi bunu hayat verir veya vermez. Burası tamamen kısmet, nasip işi artık. Yalnız bu yol niye bu kadar yavaş gidiyor onu da anlamış değilim. Hani birer birer araba sollaya sollaya ilerliyoruz. Bir tane geçip araya giriyoruz sürekli. Şuraya bak kardeşim ya. Bak bak yine bunu geçtik, araya girdik. Böyle şey mi olur ya? Benim sizlere tek tavsiyem bir şeyleri hayattan beklemeyin. Hayattan gidip bizzat kendiniz almaya çalışın. Bunu koparın kendi ellerinizle. Kazıyın tırnaklarla ya. Yoksa sizler için biraz zor bir hayat olur arkadaşlar. Benden söylemesi. Tabii ben ne kadar hani hayattan bir şeyleri kopartabildim diye soracak olursanız şu an çabalaya çabalaya hayattan koparabildiğim tek şey YouTube kanalı diyebilirim arkadaşlar. Sizlerle beraberim. Bunuysa neye borçluyum? Ben çabaladım, Allah nasip etti ve böyle bir kanalım var. İnşallah daha da büyütürüz. İnşallah daha da güzel yerlere geliriz. Zaman zaman inişler çıkışlar oluyor. Mesele bu iniş ve çıkışlara sabredebilmek ve bu iniş çıkışların altından kalkabilmek arkadaşlar.
Anam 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 anam.
Şükürler olsun bugüne kadar kalktığımı düşünüyorum. Bugüne kadar düşmediysek de Allah'ın izniyle daha da düşmeyiz inşallah. Ne demişler zaten? Düştüysek kalkarız, daha ölmedik ya. Öldü şimdi. Evet öldük arkadaşlar. Şimdi ölmüş olabiliriz. Bu ne? Dünyayı tersten görüyorum. Umarım her şey dilediğiniz gibi geçer 2023 yılında. Belirlediğiniz hedefler doğrultusunda başarıyla ilerlersiniz inşallah. Gittiğimiz yolu belirlememiz çok önemli bu hayat yolculuğunda arkadaşlar. Çünkü Sagopa'nın şarkısında da dediği gibi gittiği yolu bilmeyen yolcu her yere gider çünkü her yer bir yer diyor Sagopa Kajmer'de. O yüzden ben şu anda navigasyonumu yıkamacıya çevirdim kardeşim. Yıkamacıya gidiyorum. Yıkamacının yoluna gittiğimi bildiğim için arabayı yıkatacağımı biliyorum arkadaşlar. Oğlum Supra manyak bir şey ya. Makina kardeşim ya. Bir top speed denemesi yapalım bakalım Supra kaça kadar basacak. Ama bu trafikte birazcık zor kardeşim top speedini bulmamız. Haydi bismillah oğlum, haydi 300'ü geç yeter. 300'ü geç yeter oğlum. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Çekil lan. Manyak gidiyor, aman Allah'ım 300'ü geçti. 310, 320 geliyor. Supra uçtu gidiyor. Supra 330. Ölüme geliyoruz. 330'a geçti. İnanılmaz.
Manyaktı arkadaşlar, bu bana yeterli bu kadar aksiyon ya. Araç bildiğin uçuyor abi, uçuyor. Allah bunun niye garajda yattığını anladım kardeşim. Bu arabayla ölmemek için bence kullanmıyoruz arkadaşlar. Yoksa biz bununla birazcık dolaşmaya kalksak, yani kedi değiliz ya, 9 canımız yok kardeşim bizim. Yazık günah maşallah, araba akıyor, biz bununla kendimizi öldürürüz bir yerlerde ya. Şu makaslara bak bak bak. Allah'ım Allah'ım. Oy, yine Sagopa geldi arkadaşlar. Saklama Bulurlar şarkısı çalıyor şu anda. Manyak bir şarkı arkadaşlar bu da. Ben Sagopa'nın gerçi her şarkısını manyak bulduğum için bana sormayın, biraz fanatik cevap <laughs> verebilirim. Hani bana deseniz ki Sagopa'nın en sevdiğin şarkısı hangisi diye, ben karar veremem. O anki ruh halim ve psikolojim hangisine yakın hissediyorsa o şarkıyı dinliyorum genelde. Öyle bir şey var bende. Masamın üstü dolu eski dostların kesik kafa taslarıyla. Ben söylüyorum onlar gayet iyi anlar. Şu ara sokaklarda falan mı bir bakalım. Aha arkadaşlar buldum yıkamayı burada. Şöyle yıkamaya doğru da ilerleyelim. Hayda, bu otobüsün burada işi ne ya? Neyse biz girelim arkadaşlar. Bu otobüs bekliyor galiba.
Dur kardeşim dur. Nereye gidiyorsun?
Allah.
Dur dur.
Ya abi yıkamaya gireceğim.
Allah Allah.
Niye önümü kesiyorsun ya?
Ya ne yıkaması? Bak görmüyor musun otobüsü burada? Koskoca otobüs sıra bekliyoruz ya.
Abi sıra falan yok, içerisi bomboş. Ne sırası, ne anlatıyorsun ya?
Ya kardeşim bozuk bozuk içerideki bozuk yapılacakmış ya. Bekle ya.
Ya abi ben seni bekleyemem, kusura bakma şimdi ama ya. Allah Allah.
Ya çalışmıyor diyorum.
Ya abi
Çalışmıyor
Ya
sen eksiktin
içerideki
şöyle ben bir şuradan kayıklayayım.
ya, bir sen eksiktin. La dur, nereye gidiyorsun?
Ya dede dur dur.
Hop sıra var kardeşim, sıra.
Lan ne bağırıyorsunuz, ne oluyor be? Ne oluyor? Yıkatıp çıkacağız ya.
Dur dede burada ya.
Dedeye bak geldi buradan birin.
Dede senin babandır lan, kaç yaşındayım daha ben. Çekil, ben yıkatıp çıkacağım ya.
Abi dur dur bir dur Allah aşkına, bekliyoruz burada biz ya.
Dur dur.
Niye günah mı yıkamaya girmek? Yıkatıp çıkacağım ya.
Ya bozuk bozuk içeride bozuk. Ben sokayım diye bekliyorum burada ya.
Ay bozduğunuzda da tamam, benim araba burada dursun, dur ben Rüstem'le konuşayım ya.
Allah Allah ya.
Ya ne demek orada dursun, adam boşuna mı bekliyor burada?
Al şu arabanı geri vallahi. Koskoca otobüs var sırada bekliyoruz burada. Al şunu geri ya.
Ya sırana soktum da sen kocaman otobüsün var.
Ya sen de otobüs var diyorsun, seni mi bekleyeceğiz lan bir saat?
Önce ben gireyim ondan sonra çıkayım.
Ya al şunu.
Şurada zengin zengin gelmiş makinede yıkatıyor arabayı.
Koskoca otobüsü getirmiş. Lan çekil git lan. Bu benim alnımın teriyle alındı lan, bana konuşma burada bak.
Ya çık.
Bana şanslı diyemezsin.
Sen alma da teline de. Rüstem abi ne zaman açılıyor yıkama?
Vallahi beni sinirlendirmeyin.
Orada kardeşim bekleyin artık ya. Ya önce ben gireceğim.
Vallahi hepinizi vururum ha.
Bak pasa bak, sen o 92'den kalma kir var bende gerizekalı.
Ya bak ben senden önce geldim pasaklı dede. Çekil git kenara.
Deli etme beni gel bak.
Senin anan pasaklı, terbiyesizlik yapma bana burada.
Lan Toros buyla gelmişsin buraya, çarparım ağzına ha.
Kes lan o. Nasıl toros bilersin lan sen bana?
Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Toros bu işte araban.
Çek lan o.
Vallahi Haydar o otobüsü öyle etme.
Hop otobüs lan, çizin arabayı, çizin.
Çek lan geri. Çek lan geri.
Şuna bak, Giresun yazıyor zaten. Giresun çıkasın gerizekalı.
Ya abi bu otobüsü Giresun'da yapmışlar, inşallah sana girer ya. Ben alıyorum arabayı geri.
Çek lan torosunu geri.
Bu ne kardeşim ya?
Torosuma vurma bak, dedemin torosu. Vallahi seni döverim ha.
Bak çek lan, çek lan geri çek.
Dur bakayım.
Çek.
Allah'ım ya Rabbim, bir yıkamacıya geldik.
Ya geçin yıkamanız da sizin olsun. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya.
Al lan geri arabanı.
Ya koca otobüsün, ben girsem de yıkatsam olmuyor mu ya?
Ya çek, çek şunu çek hadi.
Allah Allah.
Ya Toros'u inat etme, adamın hakkıdır kardeşim. Kul hakkı diye bir şey var.
Sen sus lan oradan, sen sus lan oradan, sus lan oradan.
Yaşlı başlı adamsın Toros bu seni.
Bak hala oralara girmeye çalışıyor.
Ben buradan yıkatayım da çıkayım.
Çekil lan geri.
Rüstem benim askerlik arkadaşım.
Çek lan.
Ya geri zekalı ne yapıyorsun, ne yapıyorsun lan otobüs?
Rüstem şunu bir yıka da gidelim ya.
Oo!
Lan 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 lan, araba vuracak lan.
Lan siz bittiniz lan, bekleyin
Puh!
Allah Allah.
lan.
Puh, Allah cezanı versin.
Oğlum madem sıra beklemiyoruz, ben de beklemiyorum lan.
Neyse ben otobüsün
Ne oldu?
Bekle lan.
arkasından yıkatayım, dur ya.
Ağzına tükürdüğümüz, ağzına tükürdüklerim.
Ne yapıyorsun lan? Oha lan, ne yapıyorsun lan?
Oğlum ne yaptın?
Lan Allah belanı versin, ne yapıyorsun?
Çıkın lan. Çık. Çık geri zekalı, çık.
Lan otobüsün içine Ne yapıyorsunuz siz?
Bir en azından şu Toros'u bir düzeltsek kardeşim
Gerizekalı mısınız siz ya?
Kardeşim çek şuradan çek, ben de yıkatacağım, çık.
ya.
Ya siz oğlum ne oldu otobüse, ne yapıyorsunuz?
Çık çık çık, ben de yıkayacağım, çık kardeşim.
Lan ne oluyor, ne oluyor?
Eyvallah eyvallah. Şunu şöyle bir yıkatalım şurada kardeşim.
Aa, otobüsüm.
Ya sizi mi bekleyeceğim Allah aşkına ya?
Oğlum otobüsüm öldü.
Burada herkese yetecek kadar ya.
Ne yapıyoruz gerizekalılar? Bize saygınız olsun lan, ben yıkanacağım
Gel Toros gel. Gel gel gel. Gel
Kardeşim sen manyak
burada.
yıkanırız burada gel.
Ben yıkanacağım he.
mısın ya?
Çık ben de yıkanacağım ha.
Yıka yıka beni yıka.
Ha. Oh be.
Allah aşkına tiplere bak. Ya otobüse ulaşamıyorum.
Allah.
Ben niye indim otobüsten?
Oh. Rahatladım.
Sen o otobüse bir daha ne binersin?
Sen niye otobüse biniyorsun?
Şurada otobüse mi bindin?
Ya Allah
Bitti mi yıkama ha? Biraz
Kardeşim yıkama, arkaya
kahretmesin ya.
daha su tut, suyu tuttur tuttur ha.
gitti, arkaya gideyim ben. Dur, su boşa akıyor. Lan su yok oldu.
Ha tuttur suyu.
Ha yıka yıka.
Ne salak adamlarsınız ya.
Beni yıkıyor beni. Yıka bakayım kardeşim öyle.
Oh vallahi tertemiz oldu.
Oh.
Cillop gibi. Gel gidelim gel.
Oh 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 ne güzel oh maşallah.
Vallahi 10 numara
Maşallah çok güzel ya.
Allah!
oldu otobüs.
Ne yapıyorsunuz?
Ne oluyor?
Ne yapıyorsunuz? Deli misiniz?
Ya ebenizin kama
Oğlum.
Oh parlattım kardeşim, parlattım.
zekalılar.
Oh şu arabanın güzelliğine bakar mısın ya?
Ya sen ne salak adamsın.
Sen de çekil be şuradan, sen de çekil be.
Ben kaldım burada ya. Ya nasıl çekileyim? Beni astınız buraya ya.
Ya çık.
Hala çalışıyor mu?
Kurban.
Az daha su akıyorsa geleyim ben bir daha.
Ya, kurbanlık dana gibi astınız beni.
Var mı su, var mı su?
Vallahi ne oluyor lan?
Su yok geri zekalı, su yok.
Var var la, akıyor, görmüyor mu?
Sana bu saatten sonra yağmurlu havada su yok.
La dur la, boşa akıyor su, tuttur tuttur.
Lan su gidiyor lan, su gidiyor. Dur ben gireceğim oraya, çekil.
Lan gir gir gir.
Ya bak kafamı arttırmayın beni ha.
Otobüs çekil lan kenara hadi lan.
Çekilin lan kenara.
Senin kafan atsan olur la.
Otobüsü de Allah da cezanı vermesin.
Bak.
Yürü lan yürü.
Ya.
Yürü Toros be.
Vallahi otobüsü Giresun diye yapmışlar, biz de girdik kardeşim ya. <laughs>
Aynen sana Giresun yazıyordu, bize girdik.
Siktir. Biraz dalga geçme.
Şöyle bir, hadi bakayım.
Allah dövüşüm.
Ay bitti galiba, yıkama bitti galiba. Gel çıkalım kardeşim gel.
Bitti bitti, gidelim bence, gidelim gidelim.
Gel gidelim artık.
Hadi gidelim hadi.
Hadi bismillah
Niye gidemiyoruz?
Elini salak.
şöyle.
Hadi bakayım.
Gel gidelim kardeşim ha.
İyi
Lan ne oluyor oğlum?
Çıkacağız buradan hadi bismillah.
yıkadık ha, iyi yıkadık. Vallahi iyi yıkandı. Hadi bakayım.
Buradan çıkarız oh kardeşim. Lan su boşa akıyor, su boşa akıyor, bir dakika.
Allah onu iyi yıkadık.
Neyse yeterli.
İtfaiye gel.
Dedem sen de sağ ol geldiğin için güzel.
Allah razı olsun. Zor topluyor da benim, kusura bakma.
Abi Allah araba nasıl araban seni var ya burada var ya sırrım aşağı.
Oh. Oh, ne yapıyorsun?
Ben neler mi anlamacana anlamacana.
Oh. <laughs> Nasıl fake attım ama.
Anlamacana. Allah belanı. <laughs> Gidiyor.
Benimkine.
Gel ya kardeşim yani. Hadi uçur. <laughs> Uçurdum. Ben arabanın içi hala temizlenmemiş ya kardeşim. O koskoca otobüs yüzünden tam yıkanmadı ya. Ben bir gideyim şunu bir daha bir yıkatayım arkadaşlar. Başka türlü olmayacak. Oy oy temizlenmedi tam olarak. Bir girelim kardeşim. Hazır hepsi gitmişken şuraya bir girelim de. Ayda ya dede bozuntusu.
Gene geldi. Daha nereye geliyorsun? Daha nereye geliyorsun ya?
Ulan Toros bu, bir çekil girelim daha.
Sensin. Bana Toros deme.
Lan ben sana küfür etmiyorum.
Lan ağzına ne yapıyorsun?
Toros mu diyorum.
Ne yapıyorsun?
Çekil diyorum şuradan ya.
Aa, aa.
Yıkatalım kardeşim, yıkatalım, yıkatalım şunu şöyle bir.
Böyle mi yıkanır?
Yıkatalım.
Ne
<laughs> Yıkatalım şunu kardeşim. Çekil şuradan bir.
Ne yapıyorsun abi?
Su geri gidiyor. Bir saniye kardeşim, suyu bir alayım.
Dur suya beni de götür. Suya götür ha.
<laughs> Gel kardeşim gel.
Su yok oldu abi. Su verenler çok olsun dur.
Şu suya biraz daha gidelim kardeşim şöyle ha. Ha.
Heh şöyle.
Ha geri gidiyor kardeşim.
Su burada, su burada.
Gel bir daha geriye gel.
Gel gel suya doğru.
Gel şöyle gel. Ha.
Ha şu.
Bak bak geri gidiyor kardeşim. Bu su niye bize Ya Rüstem Usta!
Ha geri gidiyor. Su böyle su mu olur?
Biz suyu mu kovalayacağız ya? Bu ne ya? Lan çekil önümden, Toros bu.
Su gidiyor, su gidiyor. Dur. Kes lan o.
La bana küfür etme, ben sana küfür etmiyorum.
Sen de bana küfür etme. Sen de bana küfür ediyorsun.
Ben sana küfür etmiyorum geri zekalı.
Sen bana küfür ediyorsun.
Arabanın markası ne?
Toros.
E tamam, Toros bu işte.
Senin arabanın markası ne?
Supra.
Bağırma bana ağzına
Hadi görüşürüz. Kardeşim para hani her kapıyı açıyordu, bu kapıdan geçmiyor.
İyice yıkatayım da kirler 92'den kalma kir var. Çıkmıyor hala. Sen ağzına ha deviriyor.
Yer aç, yer aç kardeşim, yer aç, yer aç. Ben de geleceğim.
Mis gibi oldu ha. Çekil lan artık buraya geç çık.
Ulan sen ne oldun lan böyle? Parladı lan resmen.
Ne güzel oldu baba, parlıyor değil mi?
Dede gençleştin resmen ya.
Takas edelim mi? Takas edelim mi senin arabayla? Sen götün kalkıyor, ne oluyor?
Ya yürü git. Sen de enayiyi buldun herhalde, takas istiyorsun lan. Ha hayırdır lan sen ha?
Ya yürü git yürü git, hala bana zorluyor.
Hayırdır lan ha? Hayırdır oğlum, hayırdır?
Güzelce yıkattık arkadaşlar.
Allah.
<laughs>
Neyse dedem ben gidiyorum, hadi Allah'a emanet ol, güzel yıkama.
Eyvallah eyvallah hadi.
Parasını verirsin sen, ben kaçar. Ulan ne manyak insanlar var kardeşim ya. Ya dedesi ayrı psikopat, otobüsü ayrı psikopat. Bir araba yıkatıp çıkacağız. Ulan iki tane ufacık arabayız, otobüs yıkatacağım diyor ya bize. Böyle manyaklık olabilir mi ya? Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için yorumlarda mutlaka belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.